Benim kızım iş yapıyor değil mi kızım? Bak. Nasıl iş yapıyor? Aa, bir tanesi karışmış galiba orada. Bak karışmış karışmış kızım. Bak bunun içinde karışmış. Bak bak içindekiler hatalı. Düzelt onları. İçine karışmış. Turuncu var yanlışlıkla. Evet. Hı. Başka da var kızım. Mavi de var orada. Evet, evet. Benim kızım iş yapıyor. Öğrendi, öğrendi. Hı. Bak. Maviler bir yere, sarılar bir yere, turuncular bir yere tabii. Değil mi kızım? Öğrendin mi sen? Bir bakar mısın bana öğrenmiş misin diye. Kızım, babaya bakabilecek misin? Yüzüme doğru. Hmm. Başardı. Alkış. Alkış yap kızım. Bitti mi? Yüzüme bak, bitti. Bravo. Bravo.